Gel. Oğlum sigaran yok.
Şimdi attım.
Sigaran yok.
Oğlum şimdi attım.
Tamam kalk o zaman.
Kalkmayacağım.
<laughs> Yoksa amına koyayım yiyeceksin. Durmadan yakacağım burada.
Herkese selam. Bugün
Geç şuraya.
O zaman onu buraya çekmem lazım. Amına koyayım deyip şuradan çekeceğim atacağım. Siktir git nereye gidiyorsa. Allah Allah. Ne yapacağız ya? Kafayı koyacaktım koyamadım ya. Azentor kral ne haber? Aleykümselam kanka. Ne haber? Muhammed kokuyor amına koyayım ya.
Siktir git lan.
Vallahi bir koku geliyor buram buram ama.
Ama götüm kokar.
Vallahi kaç günden beri senin kokunu çekiyoruz oğlum. Dikiş patlar diye banyo mu yaptın lan?
Nasıl girdi lan o öyle?
8 saattir nereye gidiyorsun? 8 saat yol otobüs çok kötü değil mi la? Otobüste yolculuk. Muhammed.
Nereden nereye gidiyor?
8 saat sonuçta yani. Nereden neresinin önemi yok ki 8 saat. İstanbul'dan Aydın'a. Bizde coğrafya yok kanki. Biz 8 saat mi sürüyor İstanbul Aydın arası bilmiyoruz ama geçmiş olsun. Toplam 10 saat lan ne kötü bir şey ya. İyi, iyi. Yemin ediyorum şu an ayaklarım ağrıdı var ya. İki büklümdür. Önümdeki lavuk geri koltuğu çeker. Ama taşak kokusundan geçilmiyor otobüs. Şoför klimayı açıyor, üstünü giy geceleyin geri çıkar. Koca koca camlar. Çok kötü ya. Gözlük camını versene. Şey bezini versene. Ver gözlük.
Gözlük camı bana lazım oğlum. Ben de göreceğim.
La ver oğlum ver hadi ver.
Ne yapayım? Gözlük camı diyor.
Geçmiş olsun o yol bitmez. Allah çok sıkıntı. Öyle hayat da geçmez. Ali Rey Mysterio 619. 619 muydu lan? Arama seni.
Selimciğim aradı.
Hangisi?
Selimciğimle dönmem lazım. Ne hangisi?
Hangisi?
Yok onlardan değil.
Protezler değil mi oğlum bunlar? Bunlar kim?
Onlar biri başhekim.
Şunlar.
Aynen biri başhekim biri şey olması lazım.
Allah Allah. Bunlar.
Rey Mysterio 619. Şarkısı neydi lan onun? Yok biz müşteriyiz. Lastik. Bir de lastikçi değiliz yani. Selim niye aradı ki ya? Selim'e az sonra dedim ya. Geçmiş olsun. Benim de aynı şekilde. Hemen kapattım ama yok. Az sonra arayayım. Aslında bir cümle bir şey yazmış. Uzun uzadıya okumana gerek yok. Çok küçük bir şey yazmış yani.
Var olan eczane vezne açılsın.
Aleykümselam.
Yok mu zaten vezne? Vezne ne?
Ne veznesi amına koyayım ya?
Ne veznesi?
Ne veznesi?
Paralı mı şey oluyor?
Bir daha söyle. Ha, evet doğru söylüyor. Evet. Ya bu hastanenin girişinde mesela senin omzunu çıkardığımızda vezneye falan gittim ya ben. Senin sigortan yoktu.
Paralı mı gitti?
Paralı ver. Ya parasını ver dedik, muayene ücretini ver dedik. Öyle bir şey yap dedim. Bir restorana ne kadar? 2000 lira sıfırı. İyi, en güzeli o zaten. O arada şey içmek ya. Sigara içmek otobüsten inince. 5 dakika mazot alsa sigara içeceksin o arada. Ne Karabüklüyüm ben, bitik birisi. Başladı bizim isimler. Güneş gidince bir rahatlama geldi be. Şey vardı ya. Bugün Aydın Didim'de kaza olmuş. Aydın Didim'de miydi lan? Didim Aydın'da mıydı? Neyse işte bir yerde kaza olmuş. Kara, Karabük Karabük. Bitik birisi. Kadının omurga kırılmış ya. Senin niye omurga falan kırılmadı la? <laughs> Muhammed basma öyle ama. İyi vallahi Allah korudu. O da nasıl bir kaza biliyor musun? Kadın direğe çarpıyor. Demek ki kendini kasmış o durumdayken. Eyvallah. Sen nerelisin? Döndün dolaştın bakmayacaktım bakmayacaktım fark ettim geri geldin oraya gene bak.
Bir sus amına koyayım, bir sus be. Sırf şurada rahatsız olmasın diye ses açmıyorum sesi.
Ya aç o zaman aç aç.
Ne diyorsun? Çok hoş kadınsın ama yetmez ben.
Keşfet de keşfet olsa amına. Şarkı açmıyoruz biz.
Kemal ne alakası var şimdi onunla kardeşim? Kaza diyoruz, sen öyle şey söylüyorsun. Ayıp. Aynı şey mi?
Gökhan kaldır ulan yüzü koy. Herif böyle yapamazsın ki. Ah! Cemil yapmadıyım bağırtmasınlar lan. Ulan ekmeklerimizi yemek bile vermemişler ya.
Şarkı açmıyoruz. Tamam lan, ikinci yok, bir kere demişsin, pardon. Teşekkürler Kemal geri çektiğin için. Kralsın Kemal. Adam Kemal. Köylü Kemal. Çiftçinin dostu Kemal. Ne o? Ananız. Ya oğlum ne vurdurması? Kaza diyoruz amına koyayım biz. Vurdurma vurdurma yok öyle. Kötü bir niyet yok. Tam var ya mangallık hava var amına koyayım.
Hay ananı.
Sen bizim arabayı oraya çektin de babam arabayı aldı gitti.
Yapay zekalı radar aracı maketleri vatana millete hayırlı olsun.
Yapay zeka aracı mı?
Ha, üstünde kamera var.
Ha. Aleykümselam bitik birisi. Sen nerelisin? O ne amına koyayım öyle la? Para verip bir de bu <laughs> amına koyayım karıdan olmaya değil ki zaten. Karnım aç ya. Ne zaman kapatacak?
Birazdan. Arabayı aldı gitti mi la baba?
Gitti.
Vay ağzına tüküreyim be.
Ne gerizekalı, nasıl bir kafa var ya? 24 yaşındayım kanka ben. Kemal tecrübeyle sabit diyorsan deneriz kardeşim. Sıkıntı yok. Yani tecrübelerine dayanarak şey yapabiliriz. Bakmıyor amına koyayım gitti. Ne kadar sokuyorsun işte. <laughs> Amına koyayım. <laughs> Paşalı geldi. Kim? Ne kim? Paşalı geliyorsun, laf söylüyorsun, geri gidiyorsun. 2 dakika durduğun yok amına koyayım. Sövüşek şuraya. Sen Muharrem abiye de mi yolluyorsun amına? Duruyorsun duruyorsun.
Ha, gönderdim onu.
Neye sağ ol? Ben bir şey demedim ki.
Telefon ısındı değil mi gene? Isınmamış. Paşalı bana der ya. Bana geliyor, giydiriyor, gidiyor. Sen nerelisin? İsmin ne senin? Kemal yolunu sikeceğim. Yazıyorsun yazıyorsun, sen de geri çekiyorsun. Anlamadım ben seni de ya. Hayır bir de paylaşıyorum zaten ben bunları. Sonradan silsen de önceki yazdığın çıkıyor ki ya. Bire mi düştü gene? Bire düştü izleyici. Ay şiştim be. Benim chat mi bozuldu gene? Burası bir çocuğu ya. <laughs> Yo iyi akıl etmiş, üşenmemiş he.
Hayır bir de onu eliyle yakalıyor.
Vallahi nasıl tutuyorsa böceğimiz ya.
<laughs>
<laughs> Ümit Özdağ çıktı Allah'a şükür ya. İki kişi ne yapıyorsunuz abi siz yayında? Hiçbir şey de yazmıyorsunuz. Şey yapsana sen Okan'la konuşsana.
Ben niye okumuyorum?
Geçerken bıraksın oğlum işte.
Kaç dakika oldu? 12.
Abisinin neredesin? Ne zaman geçeceksin? Sen de mi fakirsin oğlum? Ne zaman gelecek? Gelecek mi? Tamam giderken beni de götür. Bakarız deme, unutma ağzına tüküreyim.
Şenol aslında bırakacaktı. Hakan Yıldırım o ne la öyle her bayrağı koymuşsun.
Yedi cihana diz çöktüren, Avrupa'yı tir tir titreten, Konstantinopol'ü Osmanlı toprağı yapmaktır işi, ululardan ulu,
He. <laughs>
Oo.
yücelerden yüce kişi. Daha mı? Ya ben yıldım artık ya. Evet. Ulaşamıyorum kendisine, yapacak bir şey yok. Yemekse yemek. Buyurun, tamam ben. Kalk ayağa Denius! Destur alacaksın. Sofraya da öyle oturacaksın. Ben bilmem beyefendi. Bağıracak bir şey yok. Nereden anlaşılır giderim anlamı desin.
Hadi gidelim ya.
Oturun.
Kapatıyorum gidiyorum ben.
Sofraya!
<laughs>
Okan'la mı kapatacaksın sen?
Ne zaman çıkacak belli değil. Bilmiyorum ki amına koyayım.
Bugün kaymak gibi dümdüz yollarıyla meşhur Aksaray'dayız.
Ben giderim şimdi ya. Aleykümselam, hoş geldin tekrardan.
Evet, bugün kaymak gibi dümdüz yollarıyla meşhur Aksaray'dayız.
Aman koyduklarım.
<laughs>
Evet, bugün
Bu yapay zeka. Facebook'ta şey yapmışlar. Yapay zeka ile alakalı mezuniyet töreninde millet eklemişler, şey yapmışlar.
Allah Allah.
He, bir de paylaşmışlar, herkes inanmış. Ben de şimdi yapacağım Facebook'ta.
Ne diye paylaşmışlar?
Ya normal işte, ben temizlik işçisiyim. Kızım bugün tıp fakültesinden mezun oldu. Halbuki alaka yok.
Ha.
Yapay zeka ile yapmışlar. Herkes inanmış.
Şeyler gerçek değil mi? Karabük Üniversitesi'nden zenciler hepsi zenci şey oluyor. Mezun oluyor.
Onu görmedi. Aa, zenci vardı ya.
Hepsi zenci.
Kapatacağım abim.
Bir tane Türk yok anasını satayım.
Sen kaç yaşındasın? Satoru hoş geldin kral. Abim. Hakan Yıldırım, Gök, İran, uçak, başka ne amına koyayım? Ne o?
Ananı
Hoş geldin kanka. Ölü mü karı?
Ha.
Ananı sikeyim ha. Yaşıyor oğlum o ya. Yaşayan ölü gibi ya. Satoru ne haber ya? Nasılsın kral? Yaşayan ölüyor amına koyayım. Teyzeleri meyzeleri hep sugar daddy, sugar daddy. O da yok bende. Geldin geri mi gittin? Ne olur ha? Telefon ısındı mı? Telefon ısındı. Saat kaç? 4 dakika sonra siktir olup gideceğim. Lay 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 lay. Yolunuzu sikeyim, bir de etiket yapmış.
Ana! Vallahi buldum videoyu. Recep'in Şenol'un intikamı. Şu paylaşan sayfayı bir bulsam.
Ya bul oğlum şeylerden.
Kim paylaştı onu bulabilir misin paylaşan sayfayı?
Ama paylaşmazlar ki onlar geri ya.
Oğlum Recep'in Şenol'un intikamı diye.
Çok eskidi artık. Bilmiyorum tekrar şey yaparlar mı ya.
Yapma çocuk.
La yaparlarsa ben de onun yılan şeyini paylaşacağım zaten ya.
Biliyorum oğlum ben.
Neyi biliyorum gör.
Aa gene şey.
İnternete atacağız Şenol'un intikamı diye.
Atmazsan adam değilsin.
He?
Atmazsan adam değilsin. Oğlum bu adam ölmek gibi bakmış da öyle.
Yazıyor geri çekiyorlar. Ben anlamadım bunların derdini ya.
Dur bir dur.
Bana da göndermem lazım. Şimdi geldi sana.
Ne oluyor kanka?
Para alayım abisi.
Kendi kendine mi banlıyor bunları? Ne yapıyor?
Para alayım.
Ben alırım sana.
Recep'in videosunu satıyorum. Para alayım.
Ben alırım sana.
Bacak omza yapıyorlar. 500 lira. Ver.
Da Recep'in olduğu belli olmuyor. Ondan olmaz.
He? İzlenme rekorları kırar. Nasıl belli değil. Ben de o videonun aslı var. Sen merak etme. O da 1000 lira. Bak onu da izleteyim ben sana, gel.
Oğlum sen var ya çok iyi oynuyorsun ha.
He?
Çocuğun abi böyle çok iyi oynuyor.
Abi dur. Dur dur. Çek kendini. Abi şimdi bak sen.
Gene belli olmuyor canım tarafı. Recep olup olmadığı belli olmaz.
1000 lira alayım.
Sen paylaş, o adam paylaşmaz o.
İzlenme rekorları kırar.
O adam paylaşmaz ama.
He?
O adam paylaşmaz.
Kim muhabbetine yine paylaşır.
Belli olmaz o. Allah belli olmaz.
Vallahi muhabbetine yine paylaşır.
Ekmeğini yedi pezevenk. 2 milyon falan izlenme aldı.
Tamam. Onu da başlığını atıp da Şenol'un intikamı diye. Sen de bir etiketlerse tamam.
Beni etiketleyemiyorlar.
Tıklanma rekorları kırarsın hocam.
Pezevenkler paylaşmıyor benim şeyi.
<laughs>
Ben de çalıyorlar, benim şeyi paylaşmıyorlar.
Şeyi o siteyi bir bul. Sana attığım siteyi bulamadım abi. Sana attım ya ben bir site.
Bak. Bak.
Yok lan geçmişte bulamadım.
La oğlum sohbette vardır işte hala.
Insta'dan attım ben onu. He?
Vardır sohbet.
Insta'dan attım ben sana onu. Bulamadım.
WhatsApp'a bak. WhatsApp'tan mı attıydı?
Yok WhatsApp'tan atmadım ben sana.
Ya hadi 2 dakika oldu, kapatıyorum hadi ya. 19 hadi ya, amına koyayım çıkacağım ya.
Ercep'in intikamı. Şenol'un intikamı. E yılan videosu ne?
Ya şey biz niye yalan arıyoruz ki, Şenol abinin götünde vardır zaten diye şey yaptıydım ben. Şenol abinin yüzüne çektim bir şey dedi. O da komikti de. Kapat amına koyayım ya.
Bizim Şenol şeyi sanayi grubunu erkekleri komple etiketleyeyim. Kızlar için.